Son dakika. Kiev'de şiddetli patlamalar. Rusya-Ukrayna savaşında yirmi altıncı gün. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları yirmi altıncı gününe girdi. Rus ordusunun Kiev'deki alışveriş merkezine düzenlediği saldırıda sekiz kişinin öldüğü bildirildi. Ukrayna, Rusya'nın tüm cephelerde ilerleyişinin durdurulduğunu açıkladı. Taraflar arasındaki barış müzakereleri, bugün çevrim içi olarak devam edecek. Kremlin, Putin-Zelenski görüşmesi için hala zemin oluşmadı, ilk önce önemli ilerleme sağlanması gerekiyor, dedi. Kiev Belediyesi uygulanan sokağa çıkma yasağının yirmi üç Mart Çarşamba sabahı saat sıfır yediye kadar uzatıldığını duyurdu. Ruslar hafta sonu Ukrayna'da hipersonik füze kullanmaya başladı. Ruslar bir kez daha sesten beş kat hızlı hipersonik füze kullandığını duyurdu. Karadeniz ve Hazar'dan da seyir füzeleri atılıyor. Rus ordusu, seyir füzeleriyle askeri tesislerin hedef alındığını açıkladı. Rusya'nın saldırısı altındaki Ukrayna'nın liman kenti Odessa'da hava savunma sistemleri devreye girdi. Kentte sokağa çıkma yasağının bitmesine dakikalar kala siren sesleri yankılandı. Kremlin, Putin-Zelenski görüşmesi için hala zemin oluşmadı, ilk önce önemli ilerleme sağlanması gerekiyor. Rusya, müzakerelerin hızlı yönetilmesi için Ukrayna tarafına göre daha hazır. Ukrayna üzerinde etkisi olan ülkeler, Kiev'in barış müzakerelerinde daha yapıcı olması için çaba harcamalı, diyen Kremlin yönetimi, müzakerelerde olması gerektiği kadar ilerleme sağlanamadı, diye konuştu. Başkent Kiev, aralıklı olarak bombalanmaya devam ediyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.